Can'ın sihirli fırçası. Can resim yapmayı çok severdi. Boya kalemleri, fırçaları ve rengarenk boyaları onun en iyi arkadaşlarıydı. Odasının duvarları, çizdiği komik canavarların ve hayalindeki arabaların resimleriyle doluydu. Bir gün, tavan arasında eski bir sandık buldu. Sandığın içinde, dedesinden kalma eşyalar vardı. Tozlu eşyaların arasında, sapı gökkuşağı gibi parlayan tek bir boya fırçası duruyordu. Ne kadar da güzel bir fırça, diye düşündü Can. Can, sihirli fırçayı alıp odasına koştu. Boş bir kağıdın başına oturdu ve hayalindeki en havalı şeyi çizmeye karar verdi. Kocaman, dost canlısı bir ejderha. Yeşil pullar, büyük, nazik gözler ve kıvrımlı bir kuyruk çizdi. Can, son fırça darbesini vurduğunda inanılmaz bir şey oldu. Kağıdın üzerindeki ejderha göz kırptı. Sonra esnedi, gerindi ve hop diye kağıttan dışarı atladı. Can'ın karşısında küçük ve sevimli bir ejderha duruyordu. "Merhaba," diye cıvıldadı ejderha. "Benim adım Piko. Beni sen mi çizdin?" Can şaşkınlıkla başını salladı. "Ben de Can. Bu, bu sihirli." Piko kıkırdayarak Can'ın burnuna minik bir ateş topu üfledi. Ateş topu, bir kelebek gibi uçuşup kayboldu. "Hadi macera zamanı," dedi Piko. Birlikte pencereden dışarı baktılar. Piko dışarı çıkar çıkmaz büyümeye başladı. O kadar büyüdü ki, Can rahatlıkla sırtına tırmanabildi. "Sıkı tutun," diye kükredi Piko. Piko kanatlarını çırptı ve gökyüzüne yükseldiler. Evlerin, ağaçların üzerinden uçtular. Can, sihirli fırçasını yanına almıştı. Fırçasını sallayarak gökyüzüne pamuk şekerinden bulutlar çizdi. Piko, neşeyle bu pembe bulutların arasından geçti. Issız bir tepeye indiler. "Burası biraz renksiz," dedi Can. Fırçasını kaptığı gibi rengarenk, zıp zıp zıplayan mantarlar çizdi. Sonra da içinden çikolatalı süt akan bir nehir. Can ve Piko, nehir kenarında oturup karınlarını doyurdular ve dev mantarların üzerinde zıplayarak kahkahalarla güldüler. Güneş batmaya başladığında gökyüzü turuncuya ve mora boyandı. "Artık eve dönme zamanı," dedi Can esneyerek. Piko usulca başını salladı. Can'ı dikkatlice sırtına aldı ve evlerine doğru yola çıktılar. Can'ın odasına vardıklarında Piko tekrar küçülerek eski sevimli haline döndü. Esneyerek resim kağıdının üzerine kıvrıldı ve uykuya daldı. Can, sihirli fırçasını masasına koydu. Artık bir sırrı ve dünyanın en iyi ejderha arkadaşı vardı. Yarınki maceralarını hayal ederek yatağına yattı.